Üretimde yeterli olmadığını fark ettiğiniz an kullandığınız programın yeni bir E R P programı arayışına geçtiniz ve muhtemelen birkaç tane firmayla görüştünüz.
Görüşürüz.
Freedom E R P'nin size ya ön plana çıkan özelliği neydi? Neden hani onu tercih etme gereği duydunuz?
En azından benim müşterilerimin de Freedom'a adapte olduğunu öğrendik.
Evet.
Yani iş emirlerinin, aramızdaki sirkülasyonun Freedom'la yapılabileceğini, sorun olmadığını öğrendik.
Hı hı. Evet.
Onun için onu seçtik.
Hı hı.
Bir de e, gerçekten telefon ettiğimizde yanımızda oldular.
Gerekli de desteği zamanında ve net olarak verdi.
Evet. Çünkü yalnız şey satın almakla bitmiyor.
Doğru.
Bir de bu arada ihtiyaçlarımızı da rahatça bildirip, Freedom'da o zamanlar olmayan bildirip, onlarla ilgili de yeni e, yazılımlarla e, o desteklerini de gördük.
Hı hı. Hı hı.
İşimiz kolaylaştı ve şu an hala şöyle diyeyim, biz Freedom'la başladığımızda üç milyon dolarlık bir satışımız vardı.
Hı hı. Evet.
Bugün e, on yedi milyon dolarlık satışımız var. Müşteri gamımız çok değişken ve bütün dünyayla muhatap olmaya başladık. Çin'e ihracatımız var. İspanya'ya, Meksika'ya, Kuzey Amerika'ya. Onlarla bile uyum sağlayabilecek
Nitelikli.
nitelikleri buluyoruz
Hı hı.
Freedom'da.